Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün eee, buradaki hemşirelerden biriyle challenge çekeceğim. Halil abi ismi.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Zeynep'le bugün güzel bir YouTube videosu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz.
Ee, arkadaşlar aslında bunun challenge olduğunu tam olarak biz de bilmiyoruz. Çünkü challenge tam olarak yani biz de bilemiyoruz. Böyle şey, biz challenge diyoruz, challenge diyebiliyoruz. Ama challenge değilse de siz arkadaşlar yorumlarım kapandı demiştim. Ama eski videolarımdaki yorum yerleri kapanmamış. Oraya lütfen challenge değil diye yazın. Çünkü biz tam olarak bilmiyoruz. Evet, şimdi başlıyoruz. Ön, ilk ta, taş kağıt makas yapalım.
Tamam hadi.
Kazanan ilk başlasın.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım. <laughs>
Hadi başlayalım.
Şunu alacağım. Bakalım. Hangisi çıkacak? on dört. on dört hangisi?
Göster istersen kameraya da.
Evet arkadaşlar, on dört. Nerede? on dört. <laughs> Bu mu? Evet bu. Şarkı. <laughs> Hangi şarkı? Cinderella. Evet.
Göster bakayım. Göster bakayım kağıdı.
Cinderella.
Hmm, bakalım Zeynep bunu söyleyebilecek mi?
Söylüyorum.
Evet.
Hadi bakayım.
Merhaba bayanlar baylar. Gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var. Oyunculukla aldı Oscar. Kendisi kibirli biri, dengesiz ama sihirli. Baktı mı kalırsın onda, aklında patlar bir bomba. Tamam arkadaşlar.
Evet. Şimdi de sıra bende.
Evet arkadaşlar, ben bu kadar yeter.
Bir puan aldı Zeynep.
Şarkıyı da biliyorum ama okumuyorum. Bu kadar yeter. Daha fazla uzatmayayım.
Umarım bana güzel bir oyuncak çıkar.
Bunu sen oyuncak.
üç.
Üç. Üç ön sıralarda olmalı.
Bakalım.
Üç burada. Al. Oyuncak çıktı, evet. Çünkü
Oyuncak çıktı sana.
Bence de.
ağırlığından belli. Topuklu ayakkabı.
İki tane topuklu ayakkabı.
Harika.
Evet, durum bir bir o zaman.
Bunları çektik. Bunları nereye koyalım? Kapakları açık dursun şöyle.
Şuraya koy şuraya.
Buraya da koyabiliriz.
Aç. Aç.
Evet.
Tamam. Bir, ikimiz de bir puan aldık anne.
Dursun şurada.
Aklında tut. Tamam.
Tamam, ben tutuyorum onları.
Anne jüri olsun o zaman.
Çektim. Dört. Dört numara bu. Oyuncak.
Evet.
Bakayım ne çıktı? İsmi ne onun Zeynep?
Hatchet.
Tamam hadi çevir.
O zaman sıra bende yine.
Evet.
Umarım bir şarkı çıkmaz bana da.
Çıkar inşallah.
on iki.
Burada burada.
He. on iki bu. Ay yirmi, yirmide de iki var da.
Evet. Sanırsam yine bir oyuncak.
Evet, oyuncak. Çok tatlı bir köpek çıktı.
Peki bunun adı ne Zeynep?
Bunun adı, onu bilmiyorum ama Miniş diyelim.
Münüş diyelim.
Miniş.
Münüş.
Miniş.
Münüş. iki iki gidiyoruz.
Evet. iki iki mi?
Evet.
Evet, sen de oyuncak çektin, o da çekti. iki iki.
on üç.
on üç bu sanırsam.
Evet. Oyuncak. Hayır bir. Çok güzel oyuncak.
Ben hala bir şarkı çıkacak diye korkuyorum.
İnşallah çıkar hep oyuncak çıkar.
Çünkü Zeynep kadar güzel bir sesim yok. Oo, sıradan gidiyoruz ya. on bir bu sefer de. Burada. Ve korkulan oldu.
<laughs> Dur merak etme.
Şarkı. Biraz biliyorum galiba ya bu.
Çevir bakayım neymiş.
Ya Habibi.
Nakaratını söylesem ben. Bu hangi Ya Habibi peki?
O- oluyor mu bilmiyorum, Zeynep söylesin. Oluyor mu Zeynep?
Vallahi nakaratı neresi oluyor?
Bu şarkıcını ben biliyorsun.
Başı mı?
Bu mezdeki olan Ya Habibi değil değil mi?
Ortası. Değil.
Ya Habibi bekletme sevdiğini, dünya dönüyor inan.
<laughs> Hayır.
Bu kadar.
Ama şey yarısını söyleyebildi en azından. Onu da sayıyoruz arkadaşlar.
İyi, süper.
Tamam, bir puan aldı. Kaç kaç?
Sen hepsini söyle.
Kaç kaçtı? üç üç oldu şimdi.
üç üç oldu şu an.
Evet.
Ya Habibi kaybetme sevdiğini, dünya dönüyor ama günler dönmüyor geri. Ya Habibi kaybetme sevdiğini, dünya dönüyor aşka, haydi sen de dön geri.
Süper.
Ya Habibi, ben bu kadarını biliyorum <laughs> şimdilik.
Evet.
Evet.
Sıra Zeynep'te, hadi bakalım.
Şunu at. on beş. on beş nerede?
on beş arka sırada olabilir.
Ha, on beş.
Evet.
Oo, oyuncak.
dört üç Zeynep kazanıyor şu an. Şimdi umarım bana bir oyuncak çıkar. Az önceki iğrenç sesimi dinlemek zorunda kalmazsınız.
Bakalım.
yirmi.
yirmi. O on.
Yok, yirmi burada.
Bakalım. Evet.
Oyuncak lol bebek.
Lol bebek.
<laughs> Lol bebek.
Süper ya. dört dört değil mi annesi şu an?
Kaç kaç?
Evet.
dört dört değil mi? Ben şunu alıyorum. <laughs> beş. Nerede beş?
beş.
beş nerede?
O olabilir belki Zeynep.
beş burada. Şarkı bence, evet şarkı. Acaba hangi şarkı? <gasps> Ay. Anne bu senin yazın, ben bunu okuyamıyorum. Ne bu?
Oku bakayım.
Okuyamıyorum işte senin yazını, o sorun. Ne bu?
Sen çağırsan sevgilim.
Evet.
Sen <laughs> tamam. Sen çağırırsan sevgilim, kaça kaça gelirim. Ee... <laughs> Ya hayır, hayır.
Söylersin ya, bilirsin sen.
Dur, dur.
Sen çağırsan sevgilim kaça kaça gelirim.
Bir dakika. Dur. Kopyalan.
Vaktin azalıyor Zeynep, kaybediyorsun.
Dur, dur. Ha tamam.
Başar.
Sen çağırırsan sevgilim, kaça kaça gelirim. Sevincimden uçarım, uça uça gelirim. Bu kadar.
Evet.
O kadar.
Şimdi sıra bende.
<laughs>
Kağıtlar azaldıkça şansımız da azalıyor.
Berabereyiz değil mi?
Evet, berabereyiz.
Kaç kaç oldunuz?
Eyvah, oluyor.
beş beş olduk. yedi.
Şarkı, şarkı. Ben açacağım.
Sen niye açıyorsun?
Şarkı geldi.
Ben açacağım.
<laughs> Ah, evet, bu benim bildiğim bir şarkı. Çok da severim.
Ne o? Anne?
Neler oluyor hayatta?
Evet.
Birden buraya gerçek olsa. Sabah olup uyanınca yine her şey aynı kalsa.
Her şey.
Onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek.
Tamam tamam. Yeter bence, ben çek.
<laughs> Sesimi beğenmiyor benim.
<laughs> Daha
<laughs>
On yedi.
söyleme, sus. <laughs>
On yedi.
Zeynep. Kaç?
On yedi
on yedi.
on yedi.
burada. O oyuncak. Direkt açalım.
Benimkileri de Zeynep açıyor. Evet, şimdi
Kaç kaç?
Kaç kaç olduk?
hep beraber gidiyoruz.
Bir dakika.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz, benim elimdeki on, beş, beş olacak inşallah.
Beş beş.
Ne?
iki.
İki orada mı? O iki o mu?
Evet, iki.
Gerçekten.
En sevdiğim miniş.
Kamerayla gösterelim.
O ama gerçek miniş arkadaşlar.
Bir...
Yani onu miniş diye saymayalım. Miniş gerçek. Miniş.
Çok güzel bir mum. Evet.
Aa evet, bu mum.
En sevdiğim miniş.
Evet, Zeynep'te sıra bu sefer.
Altı. Altı nerede?
Şu önündeki olabilir Zeynep.
Altı. Ha burada. Ağır bir şey demek ki. Top. <laughs> Zıplayan top.
Kaç kaç oldu?
Bilmiyorum.
Şu an altı beş. Bana da on sekiz çıktı. Şu olabilir mi?
Bu.
Evet.
Oyuncak.
Oyuncak çıkmış bana.
Altı altı.
Kaç kaç? Altı altı.
altı altı.
Şu anda berabere bence.
Yo pardon, yedi yedi şu an. yedi yedi.
Hmm, yedi yedi.
Berabere gidecek. Bence berabere gidecek bu oyun.
Olsun, dostluk kazanır o zaman.
Hoppa.
dokuz.
Şarkı bu. Yok, şarkı değil.
Bu güzel bir gözlük sanırım.
Gözlük. İki tane gözlük.
Bu sefer çektim. Şu an yedi altı durum. Zeynep önde. Bana da on geldi. Balıkesir'in plakası. Şu en baştaki olabilir mi? Evet.
Oyuncak direkt aç bence. Bu da hatchet.
Bir headshot daha.
Evet, bir tane.
Gösterseydim bari Zeynep.
Ay, gösterdim. Çekiyorum.
Evet, çek bakayım.
Sekiz. Sekiz bu mu? Evet bu.
Kimin çektiği belli değil.
Oyuncu.
Sen hep çekiyorsun.
Hep o açıyor.
Evet ama olmaz ki. O kimindi şimdi ben anlayamadım. İki defa çektin.
Bir önceki benim de.
Ee, kaç kaç?
Şu an sekiz yedi.
Bir.
on dokuz gelmiş. Bunu ben kendim açacağım.
Burada.
Burada.
On dokuz mu?
Evet. İçinden de şarkı çıkıyor. İşte bu ben açacağım bu sefer. Sonucu değiştirebilecek bir değer.
Ne o? Dur, dur, dur. Ne o? Bir dakika, okumak istiyorum.
Sen yazmışsın Zeynep.
Okumak istiyorum.
Biliyorum ben bu şarkıyı.
Hadi söyle bakayım.
Dur.
Okudun mu?
Tamam.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi.
Zamana geçer dedi.
Zamanla zamanla.
Zamana zaman.
Evet Zeynep, şu an dokuz dokuz, heyecan bende dorukta. Umarım Zeynep'in bilmediği bir şarkı çıkar. on altı. Evet.
Şarkı, ikisinde de şarkı var bu arada. Ta.
Vim. Takvim şarkısı Bahadır Tatlıöz'den.
Hayır, yanlış.
Nasıl yanlış? Bilmiyor musun?
O muydu? Anne o muydu? <laughs> Hayır, bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Aslında ezberlediğim ve karaoke yaptığım bir şarkıydı.
Ama. Ha, tamam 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 tamam.
Hatırladın mı? <laughs> Kopya verdim
Hadi.
Tamam.
sana.
Ne istedim vermedim. Aylar oldu gelmedim bana geri. Takvimde yaprak bitti, yeni aylar ekledim deli gibi. Senin için senin. Bazen akıl ermez, kalbi anlamaz. Aşk var ki insan fani.
Sen varsan biz varız, biz bu aşkı toplarız. Yeter ki dön geri. Neyse bu kadar yeter. <laughs> Çok uzatmayalım.
Evet, şimdi de son bir numara. Ben açmak istiyorum.
Şarkı.
Ben açmak istiyorum.
Hayır.
Sen on mu oldun şimdi Zeynep?
Zeynep şu an on, ben dokuz.
on oldu.
Eğer bu şarkıyı söyleyemezsem Zeynep son oyunda kazanır.
Eyvah.
Ne? Dur, bakmak istiyorum.
O zaman ilk kameraya gösterelim.
<laughs> Ne? Ne ne ne?
Aa, bu Zeynep'in çok sevdiği bir şarkı. Ben de seviyorum.
Hadi birlikte söyle.
Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket.
Yani yanlış söylüyor.
Başından mı söyleyeyim? He, ben nakaratını söyleyeyim dedim, tamam.
Evet.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın?
Durdun. Dönür kalbimi çöle.
Döndürür kalbimi çöle.
Gözünden akan yağmurlar. Dönür çölleri sele.
Döndürür kalbimi sele.
Saçında kopan fırtınalar. Eserken ruhumda hala. Dediler bu kız neymiş?
Neymiş?
Dedim felaket felaket.
Dedim felaket felaket. Evet. on on bitti Zeynep.
Evet. Berabere bitti.
Kimse kazanmadı da kimse kaybetmedi de dostluk kazandı.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eski eski şey videolarımı yorum oralara da yorum yazmayı unutmayın.
El sallayalım.
Görüşürüz. Bay bay.